Nisanur, sen var ya küçüksün, bebeksin. Sen küçüksün. <laughs> Bebeksin sen. Büyüdün mü sen? Ha söyle, büyüdün mü? Söylemiyorsun ki, bebeksin işte. Büyüseydin söylerdin, ben büyüdüm bebek değilim derdin.
Bebek.
Nesin sen? Büyüdün mü? Bakayım ne kadar büyüdün? Kalk. Bakayım. Bakayım. Ah! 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 <laughs> Ya kocaman olmuş bu kız ya. Büyümüş. Abla olmuş ya. Bebek değilmiş ya.
Bebeğim.
Bebek misin?
Evet, şaka ettim.
Şaka mı ettin? Benim kızım bebek. Küçük bebek. Tamam tamam. Hani şaka yapmıştın? Hani şaka yapmıştın?
Düştüm.
Ha?
Düştüm bebekten.
Düşmedin sen, şaka yaptın bana.
Be bebekten.
Hadi kalk, bir daha göster ne kadar büyüdüğünü. Kalk. Bakayım, bakayım. Ah, ah, ah. <laughs> Takla at bakayım Nisa. Dikkat, ama böyle atmıyorduk ki. Elim mi acıdı? Şaka mı yapıyorsun? Hı? Tamam bırak, atma istemiyorum, elin acıyor. Atma istemiyorum, elin acıyor. <laughs>
Bana soruyorum. Baba.
Sen ne yapıyorsun kız?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun babacığım?